Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Evilbane Sesli Anlatım Merkezi'nden sizlere bugün bilgilendirme e, sağlayacağım. Arkadaşlar, bilgi paylaştıkça güzeldir sloganıyla anlatıma başlıyorum. Arkadaşlar, bizim Türkiye serverına gelecek yeni aksesuar çeşitlerini teker teker tüm karakterlerin set, e, aksesuarlarını tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle burada başlayalım. Bizde olmayan ve gelecek olan pelerinler arkadaşlar bunlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşit bir hayli fazla. Güzel çeşitleri var arkadaşlar. Burada setlerimiz var. Evet arkadaşlar, burada da yüzükler var. Kemer, kemer. Arkadaşlar şu anda özelliklerini bilmiyorum maalesef yani, ama bunlar bize gelecek olanlar ileride güncellemelerde. Ve arkadaşlar kanat var. Hani şu kanatı gerçekten ben çok istiyorum bizim serverımızda. Arkadaşlar ikinci karakterimize geçelim. Kara'nın gelecek olan pelerinleri. Yani arkadaşlar gerçekten fark var ya. Çok fark var hem de. Hani çok güzel ki baktığımız zaman oranları da verdiği oranlar da güzel ama ne veriyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Burada da kemerler var. Silah ve arkadaşlar burada da <clears throat> kanat var. Her karakterin kanatları farklı, özellikleri de farklıdır. Sıra Vango'ya geldi. Arkadaşlar Vango'nun pelerin çeşitleri bize gelecek olanlar burada vardır. Yani şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Buradaki pelerinleri belli bir soruna bize aktarıyorlar yamayla. Tabi illaki değişiklikler olabilir ama beklentim bunların gelme yönündedir arkadaşlar. Burada kemer çeşitlerimiz var. Silah var. Evet arkadaşlar, burada da kanat var. Hani gerçekten güzel olacak ya. Yani biraz sabretmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, yeni gelen aksesuar çeşitleri bunlar olacaktır. Burada muhtemelen çok güzel özellikler yazıyor ama şu anda ben anlayamıyorum arkadaşlar.
Zaten kimisi şu anda bizde de var. Ama eklenecek olanlar da burada. Özellikle şunu çok merak ediyorum. yüzde yirmi oranı nedir? Bize geldiğinde zaten anlamış olacağız arkadaşlar. Bir de burası var arkadaşlar. Burada da yüzüklerimiz var. Yani burada beş bin büyük ihtimalle can veriyordur diye düşünüyorum. Daha henüz onu kullanmadım arkadaşlar. Arkadaşlar daha iyi videolar ve daha iyi sunumlar için abone olmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, e, beğenme tuşuna lütfen basın. Arkadaşlar, e, şu anda gösterebileceklerim bu kadar. Pek fazla yoruma da dayanamıyorum çünkü özelliklerini bilmediğim için size tercih konusunda hangisini kullanmanız gerektiğine dair bir şey diyemiyorum maalesef. Ama arkadaşlar bunlar Türkiye serverına geldiği zaman yeni güncel setlemelerle beraber mutlaka ayrıntılı bir şekilde açıklamasını bulunacağım. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane video atacağım. Biri Kara'nın yeni güncel seti olacaktır. Yeni gelen itemleriyle beraber. İkincisi de kaçınma isabet, e, özellikleriyle ilgili bilinmesi gereken konularla ilgili olacaktır. Arkadaşlar mutlaka takipte kalmanızı tavsiye ederim. Allah Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.